Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hileli kutu açılma videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere üç tane büyük kutum, yirmi, yirmi altı tane küçük kutum var. Arkadaşlar e, diyebilirsiniz az diye. E, hemen arkadaşlar size şimdi e, bug'ı göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar e, a, e, millet denemiş olduğunu siliyor. Sprout'a böyle bir sürü tıklıyoruz arkadaşlar. En az yirmi kere. Böyle tıklıyoruz arkadaşlar. Yeni e, savaşçı bug'uymuş arkadaşlar diyorlar ama ben pek inanmıyorum ama neyse. Evet arkadaşlar yirmi iki kere yirmi kere en az yirmi kere dokunmuşuzdur. Şimdi arkadaşlar hemen e, ben bir de üstüne şöyle yapacağım arkadaşlar. Size dediğim gibi e, aşağı gidiyorum ben arkadaşlar. Nerede o? Heh, arkadaşlar e, konumu böyle seçiyorum. Ve size dediğim on bin taklidinde verdiğim konumu da seçiyorum. Dili de seçtim arkadaşlar. Hemen girsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşim kutularımın hepsini açacak. Ve karakter çıkarırsa taktik işe yarayacak. Hemen kardeşim tüm kutuları açıyoruz. üç elmas geldi. iki yüz jeton kaplayıcı geldi. Hmm. Evet hadi Salih bir karakter çıkar. Ee, ben bir de bir hikaye anlatayım. Arkadaşlar kardeşime böyle bir e, önceki kanalımda e, eski kanalımda demiştim ki e, kırk beş tane küçük kutum, altı tane küçük, e, büyük kutum vardı. İlk büyük kutuları açtı. Büyük kutudan açtığı gibi Piper geldi arkadaşlar. Piper.
Önce büyük kutu açayım.
Küçük kutuları açarım, büyük kutuları açarsın. Elmas yine geldi. Arkadaşlar yara bandı geldi. Oley. Teşekkür ederim Salih. Evet şimdi diğerleri küçük kutuları deniyor. Açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar taktik işe yaramasa bile ee, bana en azından yara bandı geldi. Bu da iyidir. Arkadaşlar bir de kutu bir anda böyle açıl, açılıyor ya. Burada sanki karakter çıkacak gibi geliyor bana. Ama çıkmaz ya bu saatten sonra.
O kadar şansımız yoktur.
Hocam.
beş elmas geldi. Arkadaşlar sıfır elmasımız vardı, on dokuz elmasımız oldu. Çok iyi. Ya bu yedi kutudan gelmez artık ya. İnanmıyorum.
Bakalım.
altı. Gelecek mi? <laughs> Kardeşim bile diyor gelmeyecek diye.
Gel. Hmm.
Evet, kendisi armut diyor.
Hmm.
Merhaba desene.
Merhaba.
Evet Salih, son iki kutun. Oo, ne oldu ya? Çok değişik bir şey oldu. üç elmas. Çok güzel. Ee, arkadaşlar kutu açılım, hileli kutu açılımımız bu kadardı arkadaşlar. Ee, şey, kardeşim Shelly'nin yıldız gücünü çıkardı. Bakın şöyle yara bandını çıkardı. Arkadaşlar taktik karakter çıkmasa bile taktik işe yaradı. Ee, hemen bakın arkadaşlar, e, dükkana zaten gelmişti. Bakın alındı diyor şimdi. Çünkü çıkarttığımız için. Arkadaşlar yirmi iki tane elmas çıkardık. Sıfırdan, sıfırdan yirmi iki tane elmas. Ee, hemen iki yüz tane de jeton katlayıcı çıkardık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.